Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Mehmet'e bir oyuncak yapacağım. Oyuncak değil aslında, ilgisini arttıracak bir şey ama Mehmet bunu verirse tabii. Şöyle eski, yani yumurtaları boşalmış bir yumurta kufası var elimde. Bir de şöyle kurdelem var, eskiden bir kurdele. Makasla şimdi kufayı biraz bölmek istiyorum. Çok büyük olsun istemiyorum da. Ya da bölmeyin, bölmeden yapayım. Şöyle kufaları deleceğim önce şuralarını ve buralardan kurdeleleri geçireceğim. Mehmet'in de bu kurdeleleri çekmesini sağlayacağım. Dibinde de şey bırakacağım. Düğüm yapacağım. Ne kadar oynadığını ölçmek istiyorum. Algısının ne kadar yüksek olduğunu bakmak istiyorum. Bunu yapamadım. Bir saniye. Şöyle yaparsak daha iyi olacak. Çünkü düğüm attığımızda da çıkmaması lazım. O yüzden böyle yapayım diyorum. Evet. Şu anda bunu yemek için bekliyor beni. Ama yedirmek istemiyorum. İyice kağıt yemeye başladı. Kağıt şeyleri de daha çok seviyor ayrıyeten. Yani e, yiyor. Yani her şeyi ağzına alıyor şu dönemde. Ama kağıtları da ayrıyeten çok fazla almaya çalışıyor. Biraz beni üzüyor açıkçası bu durum. O yüzden evet, şurayı da şöyle yapalım hemen. Hemen hemen bitti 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 oğlum, bitti. Tamam. Bak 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 bak. Dur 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 dur. Dur. Bitti. Bitti Mehmet'im. Bekle bekle. Hayır. Hayır yapma. Evet, ipleri bu şekilde bölersem yeterli olacağını düşünüyorum. Evet. Mehmet. Ver onu bana. Mehmet. Evet. Şimdi geri yumurta kupasını geri alıyorum. Görüyorsunuz kenarlarını hemen yaşat. Hayır, olmaz. Olmaz, kötü bu. Bakın şöyle yapıyorum. Ama şu en ucundan bağlayacağım şimdi bunu. Dur Mehmet. Mehmet durur musun? Ve içine biraz gizleyeceğim. Şu anda tamamını yukarıya doğru çektim ya. O yukarıya çekme kısmını Mehmet'in yapmasını istiyorum. Yapabilirse tabii. Şöyle mesela yukarıya doğru çekecek. Ben şunu şöyle bırakacağım. Onun da çekmesini sağlayacağım. Çekerse tabii. Bakalım. Durur musun? Dur dur. Hayır hayır hayır. Tripodu deviriyorsun. Hayır. Sabırlı ol. Sabırlı ol dostum. Sabırlı ol bebeğim.
Gel gel gel. Gel gel gel. Hayır hayır hayır. Aman be. Aman be. Bak bak bak. Ne varmış orada? Ne varmış? Hadi bakalım Mehmet. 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 Bak. Çekip çekmeyeceğini merak ediyorum. <laughs> Ona göre devam edeceğim açıkçası. Aferin. <laughs> Bayağı da güçlü çekiyor. Oo, kopardı. Evet, hemen yapayım diğerlerinden de. Yapmak istedim açıkçası. Biraz geçirmesi zor. Tere. Tere. Bebeğim. Güzelim. Onu da geri geçirelim. Hayır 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 Mehmet. Kamerayı devirdi arkadaşlar. Kameramızı devirdi maalesef. Hu hu hu. Mehmet. Mehmet dursana ya. Olmaz öyle. Öyle olmaz diyorum sana. <laughs> Efendim, efendim, efendim. Anne, anne, anne. Al bakalım. Al. Al bakalım. Çek bakalım. Çek, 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 çek. Hayır, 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 hayır. Evet. Hadi. Hayır, hayır. Yumurtayı almak yok. Pırıp, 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 pırıp. Önce bunlar, önce bunlar. <laughs> Seni yerim ya. Hadi küçük ellerinle. Aferin sana. Aferin. Ne o? Ne o? Hayır, yemek değil, yemek değil bebeğim o. Gel. Bak bunlar da var. Bunlar. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Ku bak bak bak. Ku bak bak bak. Ne o? Hayır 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 hayır. Tada. Hayır. Kamerayı bırak diyorum sana. Bak bunları yapabilirsin. Hayır. Bak bu ne? Bak bu tarafından bakalım. Bu tarafından bakalım. Mehmet. Mehmet. Bak. Böyle çek. Hı.
Şşş. Hayır hayır, kameraya dokunma. Bak. Yakala. Mehmet yakala. Mehmet yakala. Bak. Yakala bakalım hangisini alabileceksin. Tattara. Mehmet. Mehmet'im. Hayır. Hayır, yumurta şey olmaz. Kafası olmaz. Bak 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 bak. Hayır hayır hayır. hayır. Mehmet Mehmet Mehmet, kamerayı devirme. Üstümüze düşüreceksin. Bak. <laughs> Uykun mu geldi? Tıt tıt. Ah. Al. Al kuzum. Tara. Tı-tı-tı-tı. Tı-tı-tı. Tı-tı. Tamam, bu taraftan çek hadi. Ay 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 ay. Kayıp mı oluyor? Yakalamak mı istiyorsun? Hadi bakalım, benim çektiğim, oynadığımı almaya çalış. Aferin sana. Fark ettin. Peki bu? Aferin. Aferin çiçeğime. Bak bak bak. Bak Mehmet Mehmet. Oynuyor bak. Bak. Şşt. Elimi soktum. Ne o? Al hadi onu. Aferin sana. Hayır, yememelisin. Tıkı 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 tıkı.
C. <laughs> Efendim. Baba mı diyorsun? Baba mı gelsin? Gelse keşke. Evet arkadaşlar, yani böyle bir oyun, yani siz de deneyebilirsiniz. Ee, motor gelişimi için iyi olacağını düşündüğüm bir oyun. Birkaç Instagram'da birkaç e, kişi de görmüştüm. Onlar yapıyordu. Ben de yapmak istedim. Evet, siz de deneyebilirsiniz. Ee, bir, bir süre oynatırım ben bunu ara ara. Böyle zaten yapınca bir süre oynatabilirsiniz. Sonra kağıtları yırtılıyor. Yırtılmayanları delerim herhalde. O şekilde oynatırım. Evet. Oynarsın değil mi? Evet arkadaşlar, siz de çocuklarınızla denerseniz güzel olabilir. Güzel bir aktivite. Herkese iyi seyirler diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.